İş Sürekliliği Yönetim Sistemi'nin kurum ve kuruluşlara sağladığı avantajları biliyor muydunuz? TS EN ISO 22301 İş Sürekliliği Yönetim Sistemi, iş sürekliliğinin oluşturulması, uygulanması, izlenmesi, gözden geçirilmesi ve iyileştirilmesi için risk yaklaşımını esas alır. Sistem kuruluşlara, faaliyetlere yönelik mevcut ve olası tehditlerin belirlenmesi ve yönetilmesi avantajını sağlar ki bu son derece önemli bir avantajdır. Ayrıca stratejik hedeflerin desteklenmesi, rekabet avantajının oluşturulması ve olayların etkilerini en aza indirmek için proaktif bir yaklaşım sergilenmesini destekler. Türk Standardları Enstitüsü, İş Sürekliliği Yönetim Sistemi ile ilgili eğitimler de düzenliyor. Eğitimin ve hizmetin detaylarına TSE'nin web sitesinden ulaşabilirsiniz.